Elim boş gelmedim.
Ne getirdin? Lokum mu?
Lokum değil ama lokum gibi.
Lokum gibi. <laughs> Bayılırım. Kaymak.
Yok kaymak da değil ama kaymak gibi.
Ya anladım şimdi. Yengem yoğurt çaldı, manda yoğurdu. Onu getirdim böyle taş gibi değil mi?
Ha yok oğlum o da değil ya. Ama taş gibi yani. Lan oğlum karı getirdim karı.
Kar, kar, karı mı? Bildiğimiz canlı karı mı?
Yalnız bu bildiklerimizden daha karı var ya böyle.
Ayıp muhtar emmi ya. Kaç yaşındasın? Dalga geçiyorsun benimle. Sen bula bula bir tane eşek bulmuşsundur burada.
Ya oğlum ne eşeği ya? Boyu boyuna, huyu huyuna. Tam sana uygun bir kız bu ya.